Günümüzde pek denk gelmesek de özellikle eski yıllarda karşımıza çıkan çizgi dizilerde yetişkin şakalarına, ırkçılığa ya da garip garip sahnelere maruz kalabiliyorduk. Bazı noktalarda bunlar hiç de fena olmuyor. Bazı noktalarda diyorum çünkü ırkçılık ve ağır kara mizah küçük çocuklara genelde aşırı kaçıyor. Çizgi dizilerdeki bu sahneler bazı çocukları hiç etkilemese de bazılarında uzun vadede etkiler bırakmakta. Listedeki çizgi diziler tahmin edebileceğiniz üzere hedef kitlesi çocuklar olan yapımlar. Yani zaten Rick and Morty, Family Guy ya da American Dad gibi yetişkinlere yönelik çizgi dizileri 7 yaşındaki bir çocuğun yanında izlemiyorsunuzdur umarım.
Tegi doo daan jekki raay yi ni te di laaw ñett ñi di tegtal jëmm tudd bàmmeelam ku ne di togg dëgg ndax ku dee ak bàmmeelam.
80'li yılların en popüler yapımlarından biri de Transformers'tı.
Nor was I. But one day, an Autobot shall rise from our ranks.
Oyuncaklarıyla ve televizyon şovuyla dönemin izleyicilerine kendini başarıyla tanıtmıştı.
Attack the Autobot Commander! Call in the Decepticon!
Gelirinin çoğunu çizgi dizilerden değil sattığı oyuncaklardan sağlamış Transformers, genel olarak yetişkin şakalarından uzak bir yol izlese dahi arada sırada garip hamlelerde bulunmuş. Öyle ki örneğin şu sahnede ağır bir kirli şaka barınıyor.
Mu jëriñ yeneen i xeet di ko sagoo di ko tiitaroo mu doon lu ñuy wegee ci yeneen i xeet.
Adını hatırlayamadığım bu otobot ki otobot olup olmadığını bile hatırlamıyorum. Ama bu sahne kirli şaka seviyesini bir hayli zorluyor. Yapımın yanı sıra o dönem yayınlanan Transformers çizgi romanlarında da küçük çocukların pek kanına girmeyecek türden kareler vardı. Çok değildi ama göze batan cinstendi. Kısacası 1984 ve 87 yılları arasında yayınlanan bu çizgi diziyi küçüklerle izlemeden önce birkaç kez daha düşünün derim. Çocuklara yönelik çizgi dizilerdeki kirli şakalardan daha berbat olan bir şey varsa o da kuşkusuz ırkçılığa yer verilen sahnelerdir. Aslında ırkçılık kavramı birçoğumuz için zencilere yapılan ırkçılıktan ibaret. Tarih boyunca zencilere yapılan ırkçılık çok daha fazla olduğundan böyle bir algı var. Ama Yahudi'ye, Müslümana, Asyalı'ya ya da Meksikalı'ya bulunduğu coğrafya sebebiyle ırkçılık yapılabiliyor. Belki kızacaksınız ama Suriyeli bile buna dahil edilebilir.
Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
Merhaba Ömer abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Ama bu Looney Tunes çizgi dizilerinde de ırkçılık hep siyahlar üzerinden yapılmış.
Kiddies will be blessed if we all invest in the USA. Sammy, my Uncle Sammy.
Ha biliyorum, yorumlarda zenci değil siyahi diyen manyaklar gelecek. Ama bilmelisiniz ki bunların anlamı aynı. Birisinin kökeni Arapça, diğerinin ise Farsça. Duyar kasacağım diye kendinizi küçük düşürmeyin. Bugs Bunny başta olmak üzere birçok Looney Tunes yapımında 1950'lerde popüler olan şu siyah suratlı ırkçı karakter kullanımına atıf var. Yani onlar da bu furyaya katılmış.
Ladies, sing this song, do that, do that. The Camptown racetrack 5 mile long. Fantastic, isn't it? Wind the run all night, wind the run all day.
Bu bölümlerin bazıları kaldırılmış olsa dahi bulmak çok zor değil. Yani ırkçı bir nesil yetiştirmek istemiyorsanız bu eski Looney Tunes yapımlarını çocuklarınızdan ya da kardeşlerinizden uzak tutun. Günümüz Looney Tunes yapımları hiç böyle değil. Oldukça masum ama biraz fazla masum. Eskileri yad etmek için açtığımızda aman aman nereye geldik usta demeniz an meselesi.
Hala şimdi ne yapacağım?
Kılıcı kutuya sapla.
Ya, önce sihri nasıl yapacağımı anlatmayacağına emin misin?
Sihirbazlar sırlarını asla paylaşmaz.
Xam la xew feneen daal doon na lu baax.
Bu yapımı takdir ediyorum çünkü yetişkin şakalarını o kadar zekice yerleştiriyor ki anlayanlar mutlaka kahkahaya boğuluyor. Bu sahnedeki Müslümanlara yapılan ufak ırkçılığı es geçersek pek ırkçı bir yapım değil Sünger Bob. Bu ırkçılık da tahmin edersiniz ki El-Kaide üzerinden yapılmış. Ama Sünger Bob yapımının zaman zaman kirli şaka seviyesini bayağı arttırdığını söyleyebiliriz. Yaptığı şakalar bazen 25. kare tekniği üzerinden gizlenmiş bir şekilde ilerlese de apaçık bir şekilde sunulan şakalar da var. Böylesine bir yapımı çocuklarınızla ya da kardeşlerinizle ne kadar iç içe sokmak istersiniz gerçekten bilemiyorum. Ama bizim nesil için bu yapımın çok önemli bir yeri var. Özellikle Nickelodeon'da bol bol zaman geçirenler için. Cartoon Network yapımlarının keskin bir dönüm noktası olduğunu tüm izleyiciler fark etmiştir. Evet, eski yapımlar harika bir işleyişe sahipti ve bazen ufak tefek yetişkin şakaları içeriyordu. Ve bunu da iyi dengelediğini söylesek yanlış olmaz. Dexter'ın laboratuvarındaki yetişkin şakası seviyesi ne yazık ki ortalamanın üstünde. Özellikle bu sahneyi hatırlıyor musunuz? Üzerine daha önce konuşma fırsatı yakalamıştık.
Oops. Clumsy me. Dad's trophy. Ha! That's it.
Burada kadının kurabiyeyi yerden alması ve arkasında babanın ödülü yazması bayağı ağır olmuş. Özellikle İngilizcesi olan çocuklar için zor saniyeler bunlar. Bunun gibi birkaç yetişkinleri hedef alan sert şaka daha var. Yani genel olarak Dexter'ın laboratuvarı yapımı çok masum bir yapım değil.
Mu doon lu ñuy wegee ci yeneen i xeet.
Xam la xew feneen daal doon na lu baax, waaye njariñam moo ñu roy la ca baax.
Stop motion denince akla gelen ilk isim olmasa da yapımın eskilere dayanıyor olması Postacı Pet'i tanıyan neslin sayısını arttırıyor. Evet, aklımıza ilk bu gelmiyor çünkü Koyun Shaun'u çok daha fazla izliyorduk. Yani en azından kendi adıma öyle. Belki stop motion kavramı Köpek Adası'yla birlikte değişmiştir. Kalite akan bir yapımdı. Postman Pat'in uzun yıllar yayınlanmış olması, garip içeriğe sahip birkaç sahnenin karşımıza çıkmasının sebebi olabilir. Yani yüzdelik dilimi aldığımızda yetişkin şaka seviyesi çok düşük ama yine de var birkaç tane. Özellikle bir tanesi çok çok garip olmuş. Pat'in kafasının ağaca sıkışmasıyla herifin biri ona yardım etmek istiyor ve işler sarpa sarıyor resmen.
Come on then, let's be having you.
Oh.
Hey,
Ama sırf bu sahne yüzünden de tamamen yapıma düşman kesilmek saygısızlık olur. O yüzden zaten bahsedilmesi gerekenler kısmına koydum. Cartoon Network'ü yanılmıyorsam sürekli dizi, Adventure Time ve Gumball'la birlikte veletlere doğru uğurladık. Yani hedef kitlesi öylesine düştü ki üzülmemek elde değil. Osmanlı'nın çöküşünü izlemek kadar dramatik. Gerek çizim tekniği gerekse geçen her diyalog oldukça basit tutulmuş. Gumball'da ırkçılığa hiç denk gelmedim ama neredeyse her 3-4 bölümde bir karşıma kara mizah içeren şakalar çıkıyor. Ben gülüp geçiyorum, hatta bunlar olmasa izlemem. Ama 7-8 yaşındaki bir vatandaşa bunları izletmezdim. Tabi bu şakalar her yaştan kişinin bir anlam yükleyebileceği şeyler değil. Ama Gumball'ın balonu şişirdiği, muzun peçete eşliğinde portakal soyma videosu izlediği ve bunun gibi birçok sahne beni Gumball'ın küçük çocukları kötü etkileyebileceği kanısına itti. Bu çizgi dizi mi ya diyen tayfayı duyar gibiyim. Evet, bizim için öyle. Japon yapımı bir çizgi diziden fazlası değil yani. Pokemon'da neredeyse hiç yetişkin şakası bulunmuyor ama hassas konuları ele alan bazı bölümler yok değil. Looney Tunes yapımlarında da baş gösteren o ırkçı karakter kullanımı burada da var. Jinx karakteri üzerinden siyahilere karşı bir ırkçılık yapılmış.
Jinx, Jinx. Jinx? Hmm. Jinx.
Hatta sanıyorum birden fazla kez. Onun dışında da birkaç ırkçı sahneyle karşı karşıya gelmemiz olası. Bunların bazıları yasaklansa dahi önünüze ansızın çıkması olasılık dışı değil. Bunlar bir kenara, bir bölümdeki ışıklar yüzünden bazı izleyicilerin uzun süreli mide bulantısı yaşadığı saptanmış. Olanların sorumlusu olarak Pikachu'nun saçtığı şu ışınlar gösteriliyor.
Jox ko cëram,
Bu bölümün de yayından kaldırıldığı söylense de birçok çevrimiçi anime sitesinde halen bulunuyor. Pokemon furyası çoktan bitti ama gene de bu yapımın küçükleri kötü etkileyebilme olasılığının olduğunu bir kenara yazalım. Bakalım bu yıl çıkacak Dedektif Pikachu isimli film nasıl olacak?
Put down the stapler or I will electrocute you.
Elbette bir çocuğa tamamen denetimsiz şekilde bir tablet verip onu pis ve aşırı psikopat YouTube dünyasıyla baş başa bırakmaktansa televizyon dünyasıyla baş başa bırakmayı yeğlerim.